Ankara'da geçirdiği başarılı operasyonun ardından sağlığına kavuşur kavuşmaz soluğu görevinin başında alan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Konuralp'teki belediye ek hizmet binasındaki makamında bir yandan geçmiş olsun ziyaretlerini kabul ederken diğer yandan çalışmalarını titizlikle takip ediyor. Belediye sorumluluğunda proje ve yatırımlar hakkında gerek inceleme ziyaretleriyle gerekse kurmaylarıyla yaptığı toplantılarda detaylı bilgiler alan Başkan Özlü, Düzce'nin gelişmesi ve kalkınması adına durmaksızın üretmeye ve çalışmaya devam edeceklerini vurguluyor. Düzce'nin sorunlu bölgelerindeki sıkıntıların aşılması noktasında tarafları dinlemeye özen gösteren Başkan Özlü, alt ve üst yapı yetersizliği yüzünden her etkili yağışta yolları göle dönen küçük sanayi sitesinde kepenk açan emekçilere kulak verdi. K S S yönetimine ziyarette Düzce Kamyon ve Tır Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Orhan Yılmaz da eşlik etti. Yol sorunu yüzünden işleri de olumsuz etkilenen sanayi esnafının taleplerini dikkatle dinleyen ve çözüm için gereken desteğin verileceğini müjdeleyen Başkan Özlü, yaptığı açıklamada Düzce Küçük Sanayi Sitesi yönetimiyle bir araya gelerek esnafımız ve sanayi altyapımızın güçlendirilmesi konularında fikir alışverişinde bulunduk. Kendilerine teşekkür ediyor, esnafımıza hayırlı bereketli kazançlar diliyorum ifadesini kullandı.